Hanimiş, hanimiş benim oğlum. Hanimiş.
Ee, Nahide abla o tasın içinde ne var?
Ayak basılmamış kırk ayrı yerden kırk tane topladığım kırk ayrı taş. Güneş gibi etrafına ışık saçsın diye bir tane altın. Karanlıkta kalırsa ay gibi parlasın diye bir tane de gümüş yüzük var.
Yani her şeyin bir anlamı var.
Herhalde yani, herhalde. Oğluşumuz ve anasının kırk günlük istirahati sona erdi. Oğluşumuz dünyaya alıştı, anasının da lasalığı bitti.
Aa, sen Yıldız annenin de mi kırkını çıkaracaksın?
Herhalde yani. Emmi önce oğluşumuzunki.
Uy yenge, kız kurban olayım ha, beni de mi bu leğende yıkayacaksın?
<laughs> Yok kız, seni yukarıda banyoda yıkayacağım. Ver kızım onu da ver, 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 ver.
Tamam aşkım, tamam.
<clears throat> Bismillah.
Tamam oğlum. Burada sadece sen yıkanacaksın.
Bunlar da oğluşumuz güzel koksun diye. Kırk ayrı yerden kırk tane ayrı çiçek topladım.
Ya Nahide ablacığım sen pek uğraşmışsın bununla. Keşke bize de söyleseydin, biz de yardım ederdik sana.
Hayır, olmaz. Ben onun kırklama annesiyim. Her şeyi benim organize etmem lazım. Tek başıma. Haydi Yıldız. Hazır mısın? Ver bakalım bismillah.
Haydi bismillah, aç yenge battaniyesini al.
Ver, ver, ver. Ver kuzumu, ver, ver. Ay benim yakışıklım.
Hadi bakalım, haydi bakalım.
Ay şunu da açalım anası.
Aç, aç yengesi.
Oh bismillah.
Oh, oh.
Oh. Uy.
Uy, uy tamam.
Suya da bak. Ah gayet iyi. Haydi bismillah, bismillah, bismillah.
Haydi yengesi. Bismillah.
Bir, iki, üç,
Uy benim oğlum.
Ee, kırk tas su mu dökecek?
He, he öyle olacak galiba.
on üç, on dört, on beş,
Burada kapı ne oldu? Oldu lan.
Kapıyı kapatın, çabuk kapatın.
Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Ya babacığım GÜNEY'İMİZİN kırkını çıkartmaya çalışıyoruz burada. Üşürse otuz dokuzda kalır maazallah.
Ne yapıyorsunuz oğluma?
Ee, Nahide gırkını çıkaracak.
on yedi, on sekiz, on dokuz, kırk. Oh. Oy, su aşağı boy yukarı, su aşağı boy yukarı. Oh benim güzel oğlum, bu su gibi ömrün güzel olsun. Bismillah.
İnşallah
Nasıl getir getir. Ay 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 ay. Kafasını da kapat ha. Getir getir göster. Ah.
Uy benim oğlumun kırkı çıktı. Uy benim aşkım. Uy.
Hadi anası sen yukarı çıkar, ben de geliyorum.
Tamam tamam.
Vay be. Şimdi yeğenim benim delikanlı mı oldu?
Ee.
Oldu tabii lan. Ne zannettin?
Hayır yani şu gırklama olayını ben yapaydım yani. Hadi bana niye haber verilmedi?
Sefer ben onun gırtlama anasıyım. Her şeyi benim organize etmem lazım. İzin veremezdim.
Allah Allah, Nahide ben de gırtlama dayısıyım o zaman. Öyle şey mi olur ya?
Şimdi Güney yukarı çıktığına göre Nahideciğim kırklama bitti, kırklandı yani.
Şimdilik evet. Ee, daha sonra bu suyla boncuğumu da yıkayacağım. <laughs> Sonra da akşam bize gırtlama gezmesine geleceksiniz.
Mavişim de mi kırkı çıkacak?
Yıldız'dan mı suyla yıkanacak?
Ya tabii canım. Yıldızımın da la salığı bitti.
La ne?
La salığı.
La, la sa, la sa.
Anladım. Cikcikler sizin kırkınız çıktı mıydı? Su varken hazır Nahide yengeniz halletsin mi?
Kuzey.
Çok komiksin de. Şu an bayağı güldüm sana.
Hep işiniz gücünüz gevezelik gevezelik. Acık iş yapın, iş yapacağım diyorduk. Haydi Sefkus, siz bunları yukarı çıkartın. Kızlar siz de kardeşinizi ben şimdi giydireceğim ana kızla. Kardeşinizi gelin alın, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi.
Ev korkunç sıcak bu arada ev. Ona lan oğlum içinde servet var, altın var lan.
Lan. Oğluşumun kırklanma altını o. Sen şu şeyi al, tası al, kovayı. Ben de bunu alayım.
Çek ayağını kızım.
Evet arkadaşlar. İnşallah bu sefer yüzümü kara çıkartmazsınız.
Böyle mehter ağasına böyle mehteran.
Ne dedin sen?
Ha? Bir şey demedim.
Poyraz, bak o elindeki kılıcı alırım, sana saplarım, kimse elimden alamaz seni.
Ben bırakıyorum ya.
Öl! Biz bu yola baş koyduk. Ölmek var, dönmek yok.
Ben de bırakayım. Sefer, Sefer Tuğrul'un mehterhanıyız biz.
Heh. Hayır. Kuzey Kuzey Turullah'ın mehterlerisiniz.
Hayır. Sefer Turullah'ın mehterhanıyız biz.
Hayır Kuzey Turullah.
Kuzey abi.
Ne abisi lan? Ne abisi? Bana mehterbaşı ağam diyeceksin.
Mehterbaşı ağam. Bugün benim önemli bir işim var da bana müsaade eder misin?
Neymiş lan önemli işin? Mehterhan'ın mehterhandan önemli işi mi olur?
Çakala bak çakala. Aklı sıra Feride'nin yanına gidecek.
Tabii.
Şey ağam, ben kursa yazıldım da eğer kursa gitmezsem param yanacak.
Allah Allah! Ne kursu lan delikanlı? Mehter ağam. Bak bak bugünlerde de herkesin bir kurs sevdası tuttu. Hayırdır inşallah.
Hayırdır ne kursuymuş bu? Dans kursu olmasın.
Olmasın mı?
O olmuyormuş. Ama şimdi abi ben parayı şey yap...
Ne gülüyorsun çığırtkan başı? Gel de beni takdim et.
Hemen mehter ağam, hemen. Mehter Birliği hastur. Vakti sururu safa. Mehteran başı hey hey.
Merhaba ey mehteran.
Merhaba mehterbaşı. Lan Adanalı! Ağam şey, e, Hallibo kaçıyor da.
Nasıl kaç?
Ağam bilmiyorum ki, istiyorsan ben bir koşu gidip bakayım.
Git getir hemen. Evet, nerede kalmıştık?
Ceddin dede değildim Pampa.
Ne pampası? Mehterbaşı ağam diyeceksin.
Sen ağaysan ben de Leon'um.
Kuzey Turullah'ın mehteranısı sen.
Çok az kaldı vuracağım bu pisliği.
Benim elimden de bir kaza çıkacak az kaldı.
Ey mehteran! Hastu! Ceddin deden. Haydi ya Allah!
I can be your angel, I can be your freak, I can be whoever you want me to be. I can drive you crazy, do I love you? I say maybe you'll be on your feet when I call you baby. But I know this for sure, you keep coming back for more. 'Cause I'm the girl you never had. I'm the girl you never had. I'm the girl you want so bad. I'm the girl you want so bad. 'Cause I'm the girl you never had. I may treat you good, I may be bad. Every time you think you know, I'll throw you off and let you go. You think I don't care, boy, I'm just playing. Oh, I know your mind is spinning. Don't know what to do, don't know what to say. Don't worry, we're getting back today. 'Cause I'm the girl you never had. I'm the girl you never had.
Bravo Ferideciğim. Beden hakimiyetine, ritim duyguna bayıldım.
Çok teşekkür ederim hocam.
Yok artık. Kurs basmaya da mı başladınız şimdi de?
Yok küçük hanım ya, ben kurs basmaya değil ders almaya geldim. Hocam merhaba, ben Halil, Halil İbrahim. Sabah hani sizi aramıştım, telefonla görüşmüştük, dersim vardı bugün. Gelecektim ama geciktim hocam, müsaade var mı?
Ha tabii tabii. Buyurun Halil Bey, hoş geldiniz. Şöyle geçebilirsiniz.
Hocam ben... Hocam. Biz de telefonda konuşmuştuk.
O zaman siz de Mete Bey olmalısınız.
Evet evet benim.
Buyurun hoş geldiniz. Siz de geçebilirsiniz.
Evet evet ses. Hocam, hocam. Kılığımızın kusuruna bakmayın lütfen ya. Biz de orada bayram hazırlığı yapıyoruz. Değiştiremedik, bir mahsuru var mı yani?
Hiç önemi yok. Sadece böyle rahat dans edemezsiniz. Ama eğer isterseniz biz size arka taraftan kıyafetler ayarlayabiliriz.
Bana uyar mı?
Bana uyar.
Ona ne şüphe. Hocam diğer kostüm de arattı sanki, bana böyle geliyor.
Dans ederken fark edeceksiniz ki bu kıyafetlerle daha rahat edeceksiniz. Sanırım siz şimdiden rahat ettiniz.
Evet hocam. Siz arkadaşın kusuruna bakmayın. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Yerinize geçebilirsiniz. Ali'cim, sanırım senin de bizimle paylaşmak istediğin ufak bir koreografin vardı.
Evet hocam.
Hazırsan seni de alalım. Hadi gel.
Ahora que va pasando el tiempo, el día que todo terminó, intento recuperar el tiempo y aquellos momentos en que me dijiste adiós. Recuerda que siempre te he querido y nuestro amor vivido será por siempre amor.
Ne oldu küçük hanım, niye öyle bakayım?
Hiç. Hem siz niye geldiniz buraya? Beni kontrol etmeye mi geldiniz yoksa?
Tövbe de ya. Üstümüze vazife mi öyle bir şey?
Ya hazır restoran kapalı. E ben de fırsattan istifade ne yapayım? Boş zamanlarımı değerlendireyim diye. Kursa yazılayım dedim. Malum. İşleyen demir ışıldarmış.
Sessizlik. Lütfen.
Ehehe. Nasıl da her yere ayrı oynuyor bak hele köçek gibi.
Sende de var ya hiç saygı mefhumu yok ya. D N A'nda yok ya. Sıfır, sıfır, sıfır.
Konuşma lan gıllik. Yapamıyor ki çocuk zaten. Bak hareketlere bak baba. Ha bak o ne şimdi kafayı okşuyor.
Sen de göreceğiz biraz.
Ya bu nedir? Arkadaşım, sizde hiç müzik kulağı, ritim duygusu yok mu? Yahu şurada bir tane müzik kulağı, ritim duygusu olan adam var. O da kösçü, onu da dışarıdan getirdik.
He böyle amatör topluluğa bu kadar oluyor demek yani işte ne yapalım şimdi?
Hadi oradan. Ne zamandan beri ritim duygusu yoksunluğunun, kulaksızlığın, yeteneksizliğin, hemen koy gözüne rahvan gitsinciliğin adı amatör ruh oldu. He? Amatör ruh, adanmışlık, güç, saygı ister.
Savaşa mı gidik ya? Ne oluyor ya?
Savaşa gidik. Savaşa gidik tabii. Zamanında cephede atalarımız bu ruhla savaştılar. Hey gidi hey. Sizin gibi mehteran olsaydı haritadan silinmiştik be.
Kuzey Bey ağam haklı. Yani Mehteran Başı ağam haklı. Mehteran demek, vatan demek. Toprağını savunmak demek. Mehteran demek. Çetin demek.
Aferin. Size yazıklar olsun. Şu dingillerdeki ruh yok sizde.
Sen bizi boş ver de asıl o iki dingil nereye gitti ona bak sen.
Hangi... Halil'le Mete.
Ya ağam, kulunuz Mete Adana diyarından Halil İbo'nun peşine gitmiştir.
O zaman Mete nereye gitmiştir?
Bilmem.
E o zaman Adanalı nereye gitmiştir?
Yo bilmiyorum dedim ya enişte. E belli ki beraber kaçmışlar işte.
Nasıl kaçtılar ya? Provadan kaçan bir mehter, cepheden kaçan bir askere benzer.
Cepheden kaçanın da cezası bellidir.
Lan ne ara savaşa girdik? Ramazan eğlencesi etmiyor miydik biz?
Mehteranın eğlencesi olmaz. Davası olur. Davası olmayan mehter.
Kuzey Bey'im, yani Mehter Başam, biz provamıza devam etmeyerek mi ya?
Provamıza devam edelim. Evet, gaza geldim. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Lütfen provamıza devam edelim. O kaçakların cezasını yarın bilahare karar veririz. Hadi bakalım. Benim için, memleketimiz için, hemşehrilerimiz için. Hastu! Hücum marşı. Haydi. Ya Allah.
Evet arkadaşlar, şimdi size salsanın temel adımlarını göstereceğim. Hazırsanız hemen başlayacağım. Sizden tek bir ricam var. Lütfen çok dikkatli izleyin, olur mu? Bir, iki, üç, beş, altı, yedi. Buraya kadar sorusu olan var mı? Peki o zaman kim ne durumdaymış bir görelim. İlk kim gelmek ister? Hı?
Hocam, Halil Boy'u alın isterseniz.
Ya.
Arkadaş kıvırma işlerinde bayağı iyidir de.
E hadi gel o zaman Halil'cim.
<laughs> Yok hocam yok. Gevşek gevşek konuşuyor. Bakmayın siz ona.
Ama şimdi hepiniz öğrenmek için buradasınız. Ne olacak ki? Gel hadi.
Tamam da hocam.
Nazlanma ama. Hem utanacaksan niye geldin ki?
Hadi.
İyi ben gideyim. Ben geliyorum hocam.
Gel bakalım.
Yazık ya, rezil edecek kendisini. Ama bak ben baştan söyledim ya gelirken. Bak bu işler sana göre değil dedim. Ama dinlemedi işte, şimdi rezil olacak.
Ay dur bir.
Biraz önce gösterdiğim temel adımları tekrar edebilir misin?
E, arkadaşın haklıymış. Sen bu işte gerçekten iyisin.
E işte hocam. Adana'da böyle kıyıdan köşeden biraz ilgilendik.
Ya, o zaman bir de işi deneyelim. Hı? Buyurun.
Nereden öğrenmiş ya bu Adanalı?
Evet arkadaşlar. Konumuz mehteran yürüyüşü. Var mı bilen mehteran yürüyüşünü?
Bilmeyen yoktur herhalde diye düşünüyorum. Yani iki ileri, bir geri. Bu kadar.
O zaman nasıl ileri doğru gitmeyi planlıyorsun ileri zekalı?
Ee, Kuzey Bey, Mehterbaşı ağam. Bize ama böyle öğretildi hep. İki ileri bir geri diye.
Bakın, bakınız. Bu doğru bilinen en büyük yanlışlardan biridir. İki ileri bir geri değil, üç ileri bir sağa selam, bir sola selamdır.
Allah Allah! Bize hep yanlış anlatmışlar desenize Mehterbaşı ağam.
Birazcık ceddini araştırsaydın, öğrenseydin yanlış anlatmazlardı, doğru bilirdin.
Şimdi bir dakika, benim aklım karıştı. Şöyle değil mi? Ya üç ileri gidiyoruz. Önce sağa, sonra sola selam veriyoruz.
Evladım senin işletim sistemin mavi ekran mı verdi?
Ya sen beni daha tanımıyorsun herhalde Kuzey abi. Yani Mehterbaşı ağam.
Tamam, boş konuşma. Haydi herkes hazır olsun. Hastu! Haydi! Ya Allah!
Allah! Allah! Lan gözlerim gözlerim lan görmeyin!
Şükrü ne oluyor Şükrü?
Mehter Paşam görmüyorum, görmüyorum.
Oğlum gözünü değil ayaklarını kullanacaksın zaten.
Gözlerim.
Ayaklarını kullan Şükrü.
Kaldırın beni.
Ağam, nasıl yürüyorduk? Bir daha söyler misiniz acaba?
Evladım çok basit. Üç adım atıyorsun, sağa selam veriyorsun. Üç adım atıyorsun, sola selam veriyorsun. Bu kadar.
Sola.
Yalnız bir dakika, e, kamerin bizi izlemeye gelirse ben bir de ona dönüp selam veririm, haberiniz olsun.
Vallahi işim gelirse ben de ona bir selam vermem değil yani.
Küçük Matilda'm da orada olacak mı?
Oğlum siz hasta mısınız? Siz mehteransınız.
E bu ne ya? Sağa dönüyoruz, sola dönüyoruz, kimseye selam vermiyoruz. Ne anlamı kaldı bunun?
Bak evladım. Sağa döndüğünde, sola döndüğünde cephe olarak büyürsün, heybetli görünürsün. Hem de sesin daha gür çıkar.
Hmm, çok mantıklıymış.
Bravo. Bin yıllık bir geleneği mantıklı bulduğun için ben de seni tebrik ediyor ve mantıklı buluyorum. Tamam, goy goyunuz bittiyse işimize dönelim. Buyurun. Hastu! Ya Allah!
Evet arkadaşlar, şimdi size flamenko dansından bahsetmek istiyorum biraz. Ama başlamadan önce söylemeliyim ki flamenko duyguların en ateşli olduğu danstır. Yani aynı zamanda bir isyan ve meydan okuma sanatıdır. Müzik açalım lütfen.
Ali!
Le, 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 alea!
De la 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 Casablanca! Aleya!
Halil'cim, sürprizlerle dolusun.
Sağ olun hocam. O sizin sürprizlerle doluluğunuz.
Peki yeniden bana eşlik etmek ister misin?
Hadi.
Şimdi şöyle duralım. Güzel. Birazcık bu dizi kıralım. Göğüs dışarı çıkacak. Ellerini birazcık gevşet. Çok iyi. Bence çok iyi. Gayet iyi görünüyorsun. Hazır böyle duruyorken Golbe'yle devam ediyorum. Ayağının tabanı bütün zeminle temas edecek. Görebilir miyim? Güzel. Ama kaslarını biraz daha sıkman lazım. Müsaade et bana. Tekrar yap lütfen. Gayet iyi. Şimdi plantaya geçiyorum. Yalnızca parmak ucuyla. Görebilir miyim? Vallahi bravo Halil'cim.
Hocam, takoda gösterdim mi?
Onu da biliyor musun gerçekten?
Ayıpsın.
Aley.
Vallahi matruşka gibi. Her gün yeni bir Halil çıkıyor içinden. Ben anlamadım ki, baksana.
Yok ya. Adam beklentiyi o kadar düşük tutuyor ki her seferinde şaşırıyoruz haliyle.
Bu öyle bir şey değil ki. Baksana ne kadar iyi gözüküyor.
Bence çok abartıyorsun ya. Ne yapıyor ki? Taka tuka taka tuka. Hem marifet ayakkabıda. Bir şey yaptı yok baksana.
Muy bien. Bravo.